KİTLESEL MEZARLAR. Ben bir savaş çocuğuyum. Doğum yerim belli değil. Kimim kimsem, yerim yurdum yok benim. Ben ya barikatlar arkasında gecelerin bitmediği sığınaklardayım ya da kan uykularda, ölümcül mülteci yolculuklardayım. Bilmiyorum hangi ülkenin topraklarındayım. Kan uykularımdan uyanmak da istemiyorum zaten. Uyanıp da bu yaşta dünyayı bu haliyle görmenin ne anlamı var? Ben bir savaş çocuğuyum. Doğum günüm belli değil. Takvimlerde yazmaz çünkü. Yani benim dünyamın günleri öyle 24 saatlik geceyle gündüzden oluşmaz. O yüzden ayları, yılları ve hangi gün doğduğumu bilmenin ne anlamı var? Size soruyorum savaş cellatları, size. Savaş kararları verirken bir kez olsun bana sordunuz mu? Kendinizi bir saniye olsun benim yerime koydunuz mu? Ölümcül hastalıkların pençesinde kıvrandım, durdum, ilaçlarıma bile el koydunuz. Sadaka diye verilen bir lokma ekmeğimi de aldınız. Peki şimdi doydunuz mu? Artık bundan böyle aç kaldım, susuz kaldım demenin ne anlamı var? Size sesleniyorum savaş cellatları, size. Çekin artık sabıkalı ellerinizi ekmeğimden. Çekin bombalarınızı ölü doğmuş düşlerimden. Savaş istemiyorum sizden. Çünkü ben her savaşta dehşetler içinde dil bilmeyen dillerimi yuttum. Ölü düşlerimin ateşinde kendimi pişirdim yedim. Kurumuş, kilitlenmiş dudaklarımı çözecek bir damla suyu özledim. Kan ağladı gözlerim, kan. Sizin haberiniz bile olmadı tek damlasından. Bir kısmını su diye içtim çünkü, bir kısmını kan niyetine küçücük kalbime gönderdim. O dehşet karası gözlerimi silmenin ne anlamı var? Bakın savaş cellatları, bakın, seyredin, gurur duyun eserinizden. Canlı bir ceset gibiyim. Birkaç nefesim kaldı ama vasiyetimdir. Ölürsem örtmeyin üstümü. Sarmayın bedenime o bir metrelik kefeni. Akbabalar izliyor beni gökyüzünden, akbabalar. Bırakın, bırakın onlar yesin beni. Kitlesel mezarlara gömülmenin ne anlamı var?